Oh, oh. Ben, ben, ben bu mahallede var ya, çok sıkıcı günler geçiriyorum. Çok sıkıcı. Herkesi parçalayasım var. Ben çöplükten gelen yamyam boğar boğarım var ya. Çöplükten gelen yamyam boğar boğarım. Sokak köpekleri. Merhaba. A, a. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Aa, abi ben bunu tanıyorum. Bu her yerde aranan aranan katil boğar boğar Cellat. Buraya da niye geldiğini biliyorum. Ya sa ya saçmalama John ya. Ne yiyecek kesin? Bak güzel aleykümselam dedi. Aynen ya. Allah haklı olabilirsin. Haklı olabilir. John haklı olabilir. Ne ses, sus. Ya ne haklı be. Bence haklı. Haklı maklı falan değil. Haklı maklı değil bence. Ne? Hepimiz yiyelim. İyi, bence de. Evet. Ben buraya evet, hepinizi dövmeye geldim. Sokak köpekleri. Ha. Hiçbir şey yapamazsınız oğlum. Ben söylemiştim. Ha. Ha. Gelin lan. Bir şey yapamazsınız lan. Hı? Sen de lan. Sen de. Allah'ım çok kötü ısırıyor. Herhalde lan. Alayınızı parçalarım sizin sokak köpekleri. Boğar boğarım oğlum ben. Ben katil boğar boğar cellat. Ne yapıyorsun lan? O sokak köpeklerini niye dövdün lan? He? Niye dövüyorsun o sokak köpeklerini? Sana ne canım, Allah Allah. Isırırım seni tellerde. Aa! Geliyorum bekle. Dayağı yedin sen. Sen var ya aşırı kaşındın ve şimdi seni döveceğim. Uyuz. Sen demek bana artistlik yapıyorsun. Ha? Sen Bana nasıl öyle dersin lan? He? Lan sen tellerin arkasında benimle ne biçim konuşuyorsun? Hı! Alayına tek atarım. Öldürürüm işte böyle. Lan. Hey Cane Corso. Bak. Sen kimsin birader? Ya çekil bak. Bak ben Donald Şava bak ben Cane Corso'yum. Git başımdan. Lan diyeceğim sen ne farsın. Seni tek başıma tek ısırıkla öldürebilecek kadar güçlüyüm. Öldü lan ikisi de. Sokak köpeklerini acıdım. Onları öldürmedim. Geri kalan hepsini öldüreceğim. Gideyim hemen. Katil boğar boğar. Evlat lan bu. Buranın en güçlü haydutları ya. Korkunç Dogo Arjantin'e ölümlü bir bir olurdu. Fakat o da öldü. Ne oluyor lan burada? Ah oğlum. Prens ah. Toprağın bol olsun oğlum. Aynen öyle yeğenim. Gerçekten bol olsun toprağın. Kara Prens benim arkadaşımın oğluymuş. Aynen ya. Ne? Baba sarı bir köpek geldi. Oğlum onunla işte. Onun cinsi onun. Boğar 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 boğar. Hala öğrenemedim mi paslı? Yo. Öğrenemedim. Bu katil boğar boğar. Canım. Her yerde aranan köpek. Evet. Şimdi sizi boğmaya geldim Kara Prens. Evet. Aa, ısırdı. Aa, çok kötü ısırdı. Aa, acıyor. Dövüşürüm bak şimdi. Hı? Git bak, dövüşürüz seninle. Bak dövüşürüz. Dövüşürüz var ya. Şimdi valla. Seni yaparız gerçekten. Şimdi seni öldüreceğim. Ben seni böyle öldürürüm lan.
İşte böyle öldürürüm seni. Hayır! Kara Prens öldü. Olamaz. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Johnny, Pasko ne yapacağız? Kara Prens öldü. Ne? Kara Prens öldü mü? Hayır dostum benim. Kara Prens amca öldü. Evet, ben katil boğar boğar. Cellatım lan. Siz beni alayımı ne, ne cüretle basarsınız lan?
Ay.
Sizi ben çerez niyetine yerim lan. Bu ne? Bir sizi dövebilecek bir kaslı bir canavar. Seni de döverim lan. İşte böyle. Hepinizi yerim. Wow. Katil boğar bu. Cellat lan benim adım. Hepinizi parçalarım. Gidiyorum. Gidiyorum hemen. Ha. Seni de öldürelim. Seni. Kendini de ısıracağım. Gel lan buraya. Böyle yerim seni de. Katil boğar boğar. Cellat lan benim adım. Kimse beni yenemez oğlum. Ben güçlü köpek benim lan. Ben kaslı. Korkunç bir savaş elimde. Sonraki en güçlü benim. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Hadi hoşçakalın.